Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft modlu survival oynayacağım. Evet, şöyle kırayım şunları. Bu arada bu modla gelen bir şey değil. Ben bunu ayarlardan yaptım. Haberiniz olsun. Toplam az modumuz var ama şimdilik idare edeceğiz. İleride daha çok mod yüklemeyi düşünüyorum. Ya orada direkt bir yapı var. Oraya bakacağım. Takılıp duruyorum ya. Ölmemeye çalışıyorum yani. Eğer yaratık yoksa o yapıya bir bakayım ya. Bir araştırayım. Oo. Lan martı. Lan martı. O ne? Neyi çaldı lan o elma? Tam elma çal. Ay gidin bak. Allah Allah ya. Martılara bak, yemeğimi çalıyor. Ananı satayım. Geldi. Git bak, git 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 git. Sal beni. Tam ben bu buraya girmiyorum. Ama buraya yakınlarına bir bulacağım, ben buraya geleceğim daha sonra. O yüzden waypoint atayım. Ağaçtan yer diye şöyle. Bir de o video 10 dakika sürecek ama bu mesela Mavi Slime'ın sezonu şeyi gibi olacak. Her yeni sezonlar gelip duracak. Tek bu sezon olmayacak hani. Bölüm bölüm olacak. 10 bölüm her sezon 10 bölüm olacak. Bu arada modları kendim bulup da yüklüyorum, haberiniz olsun söyleyeyim. Yani mod paketi kullanmıyorum. Teker teker uğraşıyorum modlar için. Evet, şurada garip bir ağaç var. O Dungeons olabilir. Bakayım. Bakan bakan.
Nerede lan bunun girişi? Görelim hemen bir ağaca. Alacağım ben. Direkt sandığı alayım. Ya da burayı ev olarak kullanırım. Hiç herhalde burası şey gibi durmuyor. Dungeons gibi ev gibi duruyor. Yeni ev yapasaya kadar kullanırım. Mis. Odun kömürü kalsın. Uf uf, beleş beleş. Bura nere lan? Ha. Ben dedim bitti mi lan, bu kadar mıydı? Bu çok iyi, çok iyi. Beleş yatak var. Ha köylü. Bak arkadaş oluruz köylü. Köylü bana ne satıyorsun? Köylü seni öldürmem. Bir sakıncası yok değil mi öldürmemin? Köylü eşyalarını yağmaladım. Hakkını helal et. Senin o burnunu var ya, burnunu kırarım. Devam edelim. Evet. Şimdi o. Tamam, devam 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 devam. Şimdi buraya zaten spawn point'imi aldım. Madene ineceğim bir. Burada bildiğiniz maden modu varsa hani yazın bana yorumlara. Ya bana değil de yorumlara işte. Bana yazın, ne alaka ya. Allah Allah Allah, bakın ya profesyonellik. Daha ne diyeyim, daha ne diyeyim şimdi de. Niye çok karanlık lan burası? Lan oğlum suya atladım, neyse. Öyle bir geri ışınlanayım. Ya video kalitesi için aslında şey açsam, gece görüşü versem mi kendime? Aha. Yapı ya, hemen yapı çıktı lan karşı. Bak 2 dakikada çıkıyor yapı. Bekle, gece görüşünü vereceğim ya. Evet. Aa, koyamadım. Neyse. Giriş yolu yok mu daha kısa? Bekleyin. Geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Hemen. Oo, en son bu yapıdaydık değil mi? Bir kafa gitti benim. Ama nasıl gitti bir görseniz, bir güzel öyle bir. Nasıl güzel. Kıralım şunu.
Şunları kırayım da yani. Bir yukarı çıkacağım ya, bir bakacağım, bir arkadaşa bakıp gideceğim ya. Bu kadar zor olmamalı. Ara bu kadar zor olmamalı ya. Ne kadar bir şey olabilir. İyi bir yer. Oo, yukarı baktım Mineshaft gibi. Haritadan bakıyorum. Aman nasıl bakıyorum haritadan. Bir görece neyse bu. Daha konuşmuyor ya. Var ya şu an konuşuyorum da kendimi şizofren gibi hissediyorum. Böyle konuşunca da. Ya ama ne yapacağım abi, nerede bu? Aşağısında mı içinde mi ya? Kazma yapmıyormuş. İçinde mi ya? Ha? İçindeymiş abi, böyle bir yapı yok bir kere. Kafayı alalım bak, kafa lazım bize. Bize kafa çok lazım. Kafayı bulalım sonra. Yani çok espri yapıyorum yani, anladığın şaka yapıyorum lan. Bu hamam böceği dokunmayacağım. Bak ben bu evin temizlikçisi olsam ne temizlerdim be ben bu hamam böceği engelle ağın yanına dolan. Oğlum nerede ya bu çeşme var. Çeşmeyi ne yapacağınız bilmem kaç metrenin altında. Aha. Ödül, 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 ödül. Altın, altın. Sandık, elmas. Bu kolay da. Şimdi short videosu çeksem çok hızlı olurdu. Demir kask. Huhu. Yok, burada devamı yok. Değil, başka yer. Yukarıdaki map'ten bak, ben mal mıyım? Yukarıdaki map'te gözüküyormuş. Bakalım bak şuraya bakacağım yine de. Belki bir umut, belki umuta bir şey çıkar. Ne bileyim, sandıklar gözükmüyor ya. Aha, lan oğlum bunun içinde mezar kazıyoruz. Evet. Aha. Oğlum lan. Zombi gelmeden hadi lan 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 oğlum. Ne o, ne lan öyle? Zombi sandım, iskeletmiş. Oğlum bak. Git lan buradan. Ha? Kıracağım şunu da şöyle. Yarım kalbim kaldı. Var ya, ölüyordum.
Mezar çaldık. Taş kılıç. Neyse iyidir ya şimdilik. Güzel hani. Bu mu alayım? Dekorasyon için lazım şunlar. Ev yapacağız ileride. Boş haritayı da alalım. Oo. Ben buraya en iyisi kaydedeyim, ölme kaybetmeden. Ne diye kaydetsem? Mezarlık, mezar yazayım hatta. Mezarın içinden aldık ya şu şeyler. Hadi. Lan. Kaçacağım diye hayaller kurdum. Hayaller gitti. Köylü çok masum yani. Yarı yol modunu yükledim sandım, yüklememiş. Neyse. O çok hızlı öldürme yöntemleri de var yani. Ama güzel barınak bulmuşuz kendimize. Şimdi yalan atmayayım. Güzel, iyi kötü. Şöyle şunu var ya koyayım ya. Atayım şunları ya. Ya boş. Vanterim doluyor. Tilt oluyor. Allah'ım bak. Ki İskele seni keserim. Bak ölüyor. Ha bak ölmekteyken bana saldırıyor. Hadi deneyeceğim şansımı. Şansımı bir tur deneyeyim. Ölürsem ölürüm, ölmezsem ölmem işte, o kadar. Mezarlık dedim ne? Mezar dedim ya, mezarlık var. Neyse ona sonra giderim. Ya Mobdimize Mob'da normalde yeni bir boss eklenmiş, ona bakacağım ben ya. Onu bir arayacağım etrafta. Ulan lan lan yine deneyesim yok. Oh, vuruyorlar. Çok sert vuruyorlar. Vay. Yani var ya oğlum oğlum bak git. Oğlum tek yedim lan ben. Yok oraya var ya güçlenmem lazım ya. Neyse burada bitiriyorum. Hadi görüşürüz, hadi bay bay.